Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Ee, iplerime geçeyim hemen. Arkadaşlar bu ipler oyalı suni iptir. dört katlıdır. Ee, bu ip ve bu makastan siz de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası sayfasını alabilirsiniz. Kapıda ödemeli şekilde gönderiyor. İstediğiniz her renkten. Bugünkü modelim arkadaşlar tasarım bir model. Ee, Ayşe'nin iğne oyaları, yani Ayşe ablaya ait. Ben de elimden geldiğince o sıralı modeli size anlatacağım. Bu arada Ayşe ablaya da buradan çok teşekkür ederim. Modeli bana anlatmama izin verdiği için. Hemen geçelim arkadaşlar. Yeşil rengim iki yüz altmış sekiz. Bu yedi yüz, yedi yüz yetmiş sekiz. Arkadaşlar bir de ana rengim seksen dokuz. Hemen şöyle şuradan zürafamı hazırladım. Şuraya bir tane zürafa yapacağım. Bir tane zürafa yaptım. Hemen yan tarafına arkadaşlar bir tık büyük bir zürafa yapacağım. Şöyle. Hemen o yaptığım bu büyük zürafanın içine giriyorum. Düğümümü attım. Şuraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Hemen o pırpırın üst kısmına düğüm atıyorum. Ve yanına iniyorum. Bu bizim sinek kanadımız oluyor. Bu şekilde. Hemen onun yanına da bir tane sadece sinek kanadımızın boyunca pırpırımı yapıyorum. Bakın. Hemen onun yanına da küçük bir pırpır yapıyorum. Şuraya düğümümüzü atıyoruz yine. Hemen yan tarafından aşağı iniyorum. Burada da sinek kanadı oldu. Bir tane sinek kanadı, bir tane pırpır, bir tane de sinek kanadı arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şuraya sıfır düğüm atıyorum. Düğümümüz sıfır, hiç belli olmuyor. Şöyle. Buradan devam edeceğim.
Buraya bir tane zürafa yaptım. Hemen yanından da bir tane daha zürafa yapıyorum. Bu zürafamın tekrardan iç kısmına düğüm atıyorum. Düğümü attım. Şu kısma da bakın hemen yanından indim. Ara yolumuzda arkadaşlar bu, bu şekilde altı tane yapacağım. Ve tekrardan çiçeğimizin şu kısmını yapacağım. Ben şurayı tamamlayayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde bitirdim. Şuradan hemen size nasıl yapıldığını göstereceğim modelimin. Şuraya ipimi aldım. Şöyle bir tane düğüm attım. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle üç tane pırpırımı yaptım. iki üç tane yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradan şuraya başa alıyorum. Başta, ortada ve sonda arkadaşlar. üç pırpırını da dolduracağım. Bakın. En başta birinci pırpırımın içine bir tane yaptım. Bakın. Küçük bir tane pırpır yaptım. Şuraya ikinciye geçiyorum. Aynı yere bir tane daha pırpır yaptım ve ortada arttırmak istediğim için aynı o battığım yerin iç kısmına bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu orta arttırmamız oluyor. Hemen yan tarafına geçiyorum. Buraya bir tane yaptım ve onun yanına da aynı o düğüm attığım yere bir tane daha pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu da sonda arttırma. Bu başta, ortada ve sonda. Bu şekilde arttırmalarımız olacak. Bakın. Tekrardan ipimin başa aldım. Aynı başta arttırıyorum. Bir tane yaptım.
Şöyle bir tane yaptım. Hemen şuradan yanından pırpırımı yapıyorum. Hemen onun yanından bakın yanından pırpırını yaptım. Şu orta arttırma görüyorsunuz. Oraya da aynı battığım yere de bir tane daha pırpır yapıyorum. Burası da bizim orta arttırmamız oluyor. Kenarından şuradan bir, iki yaptım ve hemen bakın yaptığım şu kısma, düğüm attığım bu kısma bir tane daha pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu da bizim sonda arttırmamız oluyor. Buraya üç yaptım. beş. Burası yedi. Şimdi dokuz yapacağım arkadaşlar. Başa aldım. Bakın çok basit. Şuraya başa aldığım yerin içine bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane pırpırımı yaptım. O şu pırpırlara normal bir tane yapacağım. Bir. Bakın. Şuraya iki. Görüyorsunuz. Baştakini saymadım bu arada. üç. Bakın buraya kadar orta arttırma kısmına kadar üç tane normal yaptım. Bakın bu orta arttırmaya o battığım yerin içine bir tane daha düğüm yapıyorum. Bakın gördünüz mü? Bir tane daha pırpır yaptım ve bu orta arttırma oluyor. Şimdi bunu yapamayan bazı arkadaşlar var. Tam olayı kavrayamamışlar. O yüzden bu, bu şekilde detaylı anlatıyorum. Çünkü arttırmayı yeni başlayanlar yapamıyor. Videoyu dikkatli izlerseniz yaparsınız arkadaşlar. Bakın son kısımda bitti ama kenardan da arttıracağım için bir tane daha arttırma yapıyorum. Evet, arttırmalarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bu çiçeğin püf noktası şu. Ben de yaparken bir tık zorlanmıştım, anlamamıştım. Ayşe abla sağ olsun yardım etti. Şuradan bakın, buradan batıyorum. Bunu başta bırakıyorum. Bakın bir tanesini başta bırakıyorum. Şuraya batıyorum. Şuradan bir taneyi bıraktım arkadaşlar. Sonra orta kısma kadar hiçbir şey yapmıyorum. Aynı zürafamı gidiyorum. Orta kısma kadar. Şurası orta kısmı da yapıyorum.
Bakın orta kısma kadar hiçbir şey yapmadım. Burası bizim orta kısmımız. Orta kısmında aynı yine arttırma yöntemine devam ediyorum. Kenarlardan arttırmıyorum, eksiltiyorum. Bakın eksiltmek için de direkt şuradan yaptım. Buradan arttırdım. Şuraya hiçbir şey yapmıyorum bakın. Direkt zürafalarımı yapıyorum. Şuradan bakın. Normalde şuraya batmam gerekiyordu. Burada art, burada eksilttiğim için buraya batmıyorum. Burada da eksiltiyorum. Burada bitiriyorum. Burada bir tane ayırdı, ayırıyorum yani. Direkt şimdi burada buraya değil de şuraya batıyorum arkadaşlar. Eksilterekten gidiyorum. Bunu almıyorum yani. Direkt şuradan bakın. Hemen diğer zürafama geçtim. Diğer zürafama geçerekten yapıyorum. Şurası, burası bizim orta kısmımız. Orta kısmında bir tane arttırıyorum yine. Evet, arttırdım. Hemen yanından devam ediyorum. Bakın şöyle. Şurayı bırakıyorum. Burada bir tane bırakıyorum. Direkt şuraya, burada da bir tane bırakıyorum. Direkt şuraya alıyorum. Şuraya hemen bir tane şöyle pırpırımı yaptım. Bakın şu bizim orta kısmımız. Şuraya bir tane daha yapıyorum. Hemen şu yanına bakın. Şuraya normalde batmam gerekiyor ama burada ayırdığım için bakın bir, iki, üç ayırdım. Şuraya batıyorum tekrardan o orta kısma ve şuradan bir tane pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, düğümümü çektim. Bakın burada da bir tane pırpırımı yaptım ve kesiyorum. Şuradan kestim. Bu şekilde arkadaşlar, şurası da bakın böyle çok güzel oldu bu yaprağımız. Şura, şu kısımlarını çok sevdim. Hemen şunu da yapayım. Size şu kısımları göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın ben bitirdim. Şu şekilde şöyle çok tatlı oldu. Hemen size şu damar kısmını göstereceğim. Şöyle alıyorum bakın, tam şuradan değil, şuradan şöyle direkt aşağıya indim.
Hemen yanından şu kısım, şu kısmın şurasından bakın şöyle hemen diğer yanından yapacağım. Diğer yanı da şurası arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Bakın düzgünce. Şimdi şunu çeviriyorum. Şöyle bunu düğüm atarken biraz şöyle sıkı yapın. İpinizi çekin ki bu damarlar gevşek olmasın. Bir iki tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Şöyle iki tane. Şuradan hemen böyle arka kısmı bu şekilde. Ön kısmı da burada bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şunun gibi. Şöyle. Şimdi şuraya da şunu şöyle büküyorum. Kolay yapabilmek için. Son bir şiş kaldı. Böyle. Şuradan düğümümü attım. Buraya üç tane pırpır yapacağım. bir, iki, şurası da üç. Tekrardan üç tane yaptım. Bunu başa alıyorum. Şuraya. Ben burada üçlü iki olacak arkadaşlar. iki yaptım. Şurayı bire indiriyorum. Bakın. Makasımı alayım. Şöyle hemen şurayı diğer yanından Bir, iki, iki, şuradan üç, başa alıyorum tekrardan arkadaşlar. Buraya iki yapacağım. İki tane oldu. Tekrardan başa alıyorum ve bir tane daha yapıyorum. Bu da bir. Şuraya da başına bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle hemen bu şekilde, bakın şöyle. Ben şunları da tamamlayayım arkadaşlar. Şöyle çok tatlı oldu. Şunları da tamamlayayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben modelimi bu şekilde bitirdim. Böyle şuradan daha net gözüküyor. Bakın renkler bu şekilde aslında. Şöyle bitirdim. Modelin sahibi Ayşe'nin iğne oyaları. Ayşe ablaya da buradan gerçekten çok teşekkür ederim. Modeli bana anlatmama izin verdiği için çok sağ olsun. Şöyle çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Modelin fiyat kısmına gelirsek yani iki yüz T L'den başlar. Çünkü bu sıklıkta, yani bu işçiliğiniz de güzelse iki yüz T L'den başlar bence. Belki de daha fazla da edebilir. Siz kendiniz deneyin ve karar verin fiyat kısmını da. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.